Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün kum boncuklu güzel ve zarif bir firket oyası yapacağız sizlerle. Şöyle firketemiz, ben buna çatal diyorum. Çoğu kişi firkete diyor. Hadi ben de firkete diyeyim. 21 numara tığ ile yapıyorum. 21 numara tığ şart mı? Şart değil. Elinizde hangi tığ varsa, hangi tığ ile düzgün yapabiliyorsanız o tığ ile yapabilirsiniz. Şimdi sade bizon rengi yazmayı yaptım. Bunu hem zincir çekip yazmadan ayrı yapabilirsiniz. Hiç sadece yazmanın üzerine dikebilirsiniz. Tığ battının üzerine dikebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde değerlendirebileceğiniz bir oya. Ben bunu ne yazmanın üzerine diktim, ne tığ battısının üzerine diktim, ne de zincir çektim. Ben bunu direkt tığ battısını giderken ekledim. Hem tığ battısını gittim hem de oyayı ekledim. Niye göstermiyorsam oyayı, ben de konuşuyorum öyle kameranın arkasında. Hemen oyamızı gösterelim. Bakın bu şekilde bir oya. Bu Instagram'dan gelmişti bana, abla yapar mısın diye, şöyle yapayım dedim hemen. Orada şuralara zincir çekerek yazmadan ayrı yapılmış. Ben tığ battısını giderken yazmaya ekledim. Daha zarif dursun diye. Bu arada eklerken de ters tarafını yazmanın düz tarafını eklemişim oyanın. Akşam hiç fark etmedim. Bakın aslında düz tarafı bu taraf olması lazım. Burası da oyamızın ters tarafı diyelim. Şöyle hemen yapımına geçelim. Şurada bir parça bıraktım ki bunu buraya nasıl ekleyeceksiniz onu da göstereceğim. Eklemedim şu iki taneyi ki nasıl ekleneceğini de göstereyim diye. Hemen firketimizi alıyoruz. Bakın buradan bunu buraya bağlasak daha iyi olur. Şu uca güzel bir şekilde bağlayacağım. Daha sonra burayı keseriz. Firketeye bağladım. Bağladıktan sonra işte başlangıç yeri birazcık meşakkatli olabiliyor bunun. Başlangıç yerini yaptıktan sonra zaten diğer yerleri çok kolay yapımı. Şöyle bağladığım yeri alta getiriyorum. Bir kere sarıyorum. Bir tane boncuk akıttım. Bakın buraya. Bağladım. Bir tane boncuk akıttım. Bir tane boncuğu akıttıktan sonra tığımı şu alttan giriyorum. Şöyle Buraya kapatıp hemen bir zincir çekelim. Bir zincir çekelim. Bir zincir çektikten sonra buradaki ilmeğimi uzatıyorum. Bakın döndürüyorum. Bu ilmeğimi tekrar buradan alıyorum. Tekrar kapatıp buradaki boncuğun dibinden tığımı batıyorum. Boncuğun dibinden tığımı battım. Tekrar bir tane boncuk akıtıyorum ve bu ilmeğimi uzatıyorum ve dönüyorum. Normalde eliniz alıştığında ilmeği öyle uzatmanıza gerek yok. Hemen dönüp hızlı bir şekilde yapacaksınız. Tekrar kapattım. Şimdi buradaki ipliğin içerisinden tığımı battım. Dönüyorum. Kapattım. Buradaki boncuğun iç kısmından tığımı batıyorum. Kapatıyorum. Bir tane boncuk akıttık. Yani buraya boncuklu dönüyoruz. Boncuğu akıttım, dönüyorum. Tekrar ilmeğimin içerisinden girdim. Buradan kapattım. Kapattıktan sonra şu ipimin içerisinden girip tekrar kapatıyorum ve dönüyorum. İlmeğimi bu taraftan tekrar alıyorum. Kapattım. Boncuğun içerisinden batarak tekrar kapattım. Bir tane boncuğumu akıttım. Döndürüyorum. Hemen ipimi alarak buraya kapatıyorum. Tekrar şuradaki ipimin içerisine tığımı batıyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Şimdi boş döndürüyoruz. Bir tarafı boş, bir tarafı boncuklu döndürüyoruz. Kapattık ve boncuğumuzun dibinden tığımızı battık. Şöyle boncuğu akıttım. Bakın boncuğu buraya akıttım. Tığı buradan çekiyorum, dönüyorum. Tekrar tığımı ilmeğe takıp buraya kapatıyorum. Buradaki ipliğin içerisinden tığımı batarak kapatıyorum. Bazen bunu bu gibi oyalarda abla o kadar hızlı yapıyorsun ki tığı nereye batıyorsun görmüyorum diyorlar. Aslında ben oyayı o kadar hızlı yapan bir insan değilim diye düşünüyorum ama kameranın başında bilmiyorum. Bazen belki de yapıyorumdur. Çeviriyorum.
Kapattım. Boncuğun dibinden bu şekilde aldım. Bakın çeviriyorum. Burayı kapattım. Buradaki ipin dibinden batıyorum. Tekrar çevirdim. Burayı boş kapattım. Boncuğun dibinden batıyorum. Bu kez de boncuğumu akıtıyorum, dönüyorum. Kapattıktan sonra buradaki ipin dibinden batıyorum. Bu şekilde devam edecek. Bunu birazcık uzatayım ve şu altını kapatmasını göstereyim. Sonra da yazmanın kenarına ekleyelim. Bu kadar yeterli. Bakın kapattım. Kapattıktan sonra hemen ne yapıyorum? Şuradan 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zinciri çektim. Bunu buradan çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra şuralarını bakın ters şekilde batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu düz ya, düz geldi ya, şöyle arkadan batın. 6, 7, 8, bakın bu da düz geldi. 9, 10, 11. 11 taneyi toparlıyorum hepsini birden. Şöyle içinden çıkarıyorum. Çıkaramadık. Tekrar toplayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tanenin hepsini bir bu şekilde tığımıza topluyoruz. Şöyle içinden çıkarıyorum, hemen kapatıyorum. Kapattıktan sonra buraya tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çekip bakın şu aradan ikisinin arasından tığımı tekrar batıyorum. 10 zincir çekip tekrar 10 zincir çekiyorum.
Tekrar 10 zincir çektim. Bunu ters dönmediği için buralar arkadan alıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, şöyle 9, 10. Bir de şu kenardaki düğüm attığımızı alalım. 11. Şimdi hepsini birden içerisinden çıkarıyorum. Kapatıyorum. Araya 10 tane zincir çekiyorum. 10 tane zincirimizi çektik. Kameram bugün bir türlü düzgün göstermedi. Hava da kapalı değil ama neden acaba? 10 tane zincir çekip tekrar şu kenar kısmından batarak oyanızı bitireceksiniz. Bakın. Oya bu şekilde oluyor. Kolay bir oya, öyle zor bir oya değil. Şöyle bakıldığında şimdi bunu yazmanın tığ battısını giderken eklemiştim ben. Tığ battısını giderken hemen şöyle bir tanesini şurada bıraktım. Bir tanesinden göstereyim sizlere. Bakın normalde ipimizi yazmamızı sabitledikten sonra şuradan ekliyoruz ama şu ara zincirini çekip eklemesini göstereceğim. Araya kaç tane tığ battısı bıraktım ben. Siz tabii elinizde nasıl yaparsanız buna göre ayarlayacaksınız. Kiminizin eli geniş, kimininki sıkı olabilir. Burada yazmamı kıvırıyorum. Bakın bir tane tığ battı yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Şöyle aralarında mesafe bırakarak sıkı sıkı yapmayalım. İkinci tığ battıyı yaptım. 2 zincir çektim. Üçüncü tığ battıyı yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Dördüncüyü yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Buradan 5. tığ battıyı yaptım. Bakın ben arasına 5 tane tığ battı bırakıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Şuradan hemen topladığım kısımdan tığımı batıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum.
Yazmanın kenarına batıyorum. 1 2 tane zincir çekip buradan tekrar devamı olunca 5 tane tığ battı yapıp tekrar gelen motif kısımlarını ekleyerek gideceksiniz. Şöyle yapalım. Bakın eklemesini arasına 5 tane tığ battısı yaptım. Şuradan ekledim. Şöyle oyamız. Bu bir istek modeldi benden. Bunun boncuklusunu da daha önce yapmıştım. İstek modeldi. Boncuklusu da güzel. Şöyle bakıldığında aslında oyanın dediğim gibi düz tarafı burası, ters tarafı arkası. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.